Dogi soydan çay. İngiltere'nin altın saçlı çocukları. Oğlum ben oynayamıyorum ya. İngiliz olunca şey yapamıyorum. Boşluk İngiliz olsun burada. Aslında Sabri ve Boşluğu Skype'a alabilseydim ya şeye, Discord'a da olmadı. Niyeyse olmadı yani. Anlamadım ben de. A- Hain. Ya ben bir çay alacağım ama arkadaşlar. Şey kahve alacağım ama. Şimdi takımı da satmak istemiyorum. Ne olacak lan? Lanet İngilizlerle mi uğraşacağım? Oh! Madem Türksün, snipe'la ürksün.
The enemy has armed objective butter.
seksen iki. Olur. Ben şey yaptım, boşluk K S'yi attı ama kill'i verdi.
The enemy has armed objective apples.
Son ıskayı geçmemem gerekiyordu. O yüzden hak etmedim kill'i.
We have defused objective apples.
Kimde mühimmat var? Vuruldum. Sıhhiyeci.
We have lost objective butter.
Aha onlara bir bomba.
Yani. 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 Yani diyorum, daha da bir şey demiyorum. Ulan Assault'la... Öst! Çüş! Çüş! Assault'la Sniper'dan iyi oy- oynadığım... Oynamam çok garip.
Bomba gidiyor.
Anıl çekil! Oha! Oha! Arkadaşım. Hayvan mısın sen? Bekle. Bombam olaydı kamikaze yapar.
Aha. Vallahi devre dışı bıraktım. <laughs> Koçum benim. Ulan tank avcısıyım bugün. Today ben bir tank avcısı. O namlu bana dönmesin.
The enemy has armed objective Apples.
O namlu bana dönerse sıkıntı. Arkadaşım kaç tanesiniz? Birini burada patlattım. Bir orada bu. Üç tank mı? İki değil miydi İngilizler? What the fuck? Nasıl oluyor lan? Birini az evvel patlattım. Biri oradaydı. Sağa döndüm, bir tane daha tank vurdu. Ayol. Affedersin.
We have lost objective Apples.
E tabi Lost Objective. Savaş alanına dön diyor şimdi.
The enemies are being halted by our artillery barrage. Retreat.
Nasıl oluyor ya o iş? Oh, acıdı acıdı la, vurmayın la. Lan acıyor. Yunus'cum. Hilleyenlerin bol olsun.
Defend the new objectives.
La vursanız herifi. Ha. Tamam. Ne oluyor lan? Çıp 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 çıp. Tepeden girmiş. Ay bizimkileri arkaladı. Vallahi arkaladı. Hüseyin tertemiz etti. Hüseyin tertemiz etti bizimkileri. Vicdansız. Ne oluyor lan?
We have defused objective Butter.
doksan üç ama ölme. Ha. Ona da vurdum. O. <laughs> Boşluk. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Çakal. Ot, otların arasına gizleniyor. Pintipanda delirip bütün takipçilerini vurdu. Arda arda vurdu. Arkadaş ne vurduk be.
The enemy has armed objective Apples.
Maşallah. Onu da vur. Alayına gir. Şu B'yi çözebilir miyiz? A'yı arkadaşlar.
We have defused objective Apples.
Sapıkça vurdum, farkındayım. Güzel oldu. Hoşuma gitti. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Onu da vur. seksen be. Helal be. Çıkar kafayı. Çıkar çıkar çıkar. Woo! Allah'ım. YouTube'a geliyorum. Şimdi tam geldim. Ulan The Wolf. Şerefsiz. Ay neyse bizim takipçi değil değil mi? Ulan göt. Aynı yerde. Aynı tankla. Ya yeter ya. Ulan ben bile sniper oynarken mevzi değiştiriyorum. Assault oynuyorum. Bir şey yapıyorum. Vay arkadaş ne tank sevd... Hayır tank sevdasına bir şey demiyorum. Ama aynı yere çıkıp aynı şeyi yapma kardeşim. İnşallah bizim izleyici değildir ya. Çok ayıp olacak. Al ben de sana beş beş vuracağım. Sana çalışıyorum.
The enemy has armed objective apples.
beş de olsa vuracağım sana. Bıraktım lan görevi. Son kurşunu da atacağım öyle. Tamam hiçbir işe yaramadı ama biraz canını azalttım. Aa, bekle ulan. Bekle Wolf.
We have defused objective apples.
Bekle Wolf. Allah'ım ne olur tank avcısı çıksın. Allah'ım ne olur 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 ne olur. Neredeydi lan onun kutusu? Tank avcısının kutusu neredeydi? Burada mıydı? Neredeydi lan o kutu? Yok. Burada mıydı? Tank avcısının kutusu neredeydi? Oha.
Return to the combat area.
Burada bir yerde çıkması gerekiyor değil mi? Ulan şanslısın Wolf. Yemin ediyorum şanslısın. Bu kutulardan biri değil değil mi? O Wolf'un tankı yüzünden rahat siper alır. Baksana. Herif park etti oraya, tarıyor.
The enemy has armed objective apples.
Şuna nasıl yaklaşabilirim ben ya? Hah, bunu görmeyeceği yer burası. Buradan sniper'ız.
The enemy has armed objective butter.
Tank sıkıyor.
We have lost objective apples.
Abi. İmdat ulan.
We have lost objective butter. The enemies are being halted by our artillery barrage. Retreat.
Yaklaş. Yaklaş.
Defend the new objectives.
Lan onun menzili nasıl benim topum kadar oluyor ya? Ben topum. O tank ya. Ben topum. Bekle. Bekle. yirmi sekiz. Bekle.
The enemy has armed objective butter.
yirmi sekiz daha. Bekle, ızdırabını olacağım. Bu defa kurtulamayacağım. Geri kaçıyor. Adam öyle kaçırırlar. Abi siz de B'ye dalın. Ben tankı oyalıyorum.
The enemy has armed objective apples.
yirmi dokuz. otuz. Lan nasıl bitmez tank bu? Kaç vurdum toplamda? Göt. Şimdi siktir git.
We have lost both objectives.
Kaç kaç kaç. O şerefsizden intikamımı aldım ya.
The enemies are being halted by our artillery barrage. Retreat. Retreat now.
seksen dokuz ya.
Defend the new objectives.
By YouTube. <laughs> Ama hak etti arkadaşlar. Bu memlekette neyse. Ama ya göte göt denir. Öyle de şey olmaz. Tankı park ettim. Nasıl olsa tamir edip vuruyorum. Öyle bir dünya yok. Ne oluyor lan Ghost Wolf? Ha.
Nereden sıkıyor lan? Mercek. Nereden sıkıyor ya? Ah! Yunus! Yunus help! Öldün mü Yunus? Ulan üçü de orada, bir kalksam hepsini biçeceğim. Ah! Katil panda atı vurdu oğlum, ne yapayım, buyur mu edeyim? Atı vuracağım ki üstündekini indireyim. Gel buyur, çayımı iç mi diyeyim? Ya bunlar yer değiştirdi çoktan.
Emriniz çavuş.
Koruyun oğlum işte, emir bu. Emir koru.
The enemy has armed objective Apples.
Ratata. Öleceğim.
We have defused objective Apples.
Anıl'ı iyileştir. Güzel. Güzel.
Emirleriniz nedir çavuş?
Vay be. Nasıl ya? Oha, adam arkalamış ya Shadow Shot. Ya Ratata güzel de çok aslında zor vuruyor. Koşu yoluna attım dikkat ettiyseniz. Ama iyi, iyi kasıyoruz da rakip de oynuyor yani.
The enemy has armed objective Apples.
Ölsene la. Ya hayır. Assault olma vakti geldi. Artık bu mesafede galiba sniper'ın çok bir faydası olmayacak bana.
En azından tankları mankları avlayabilirim. Ananın o kadar.
We have lost objective Apples.
Eh yani olacağı buydu. Ama bayağı bir hasar verdik sonuçta. Verdik mi? Verdik. Yani onun kaçarı yok. Bismillah, burada da bir şeyler patlıyor. yetmiş beş puan da imkansız ya.
Defend the new objectives.
Winter is coming. Aynen. Winter, winter coming ise long, long dark da coming. doksan yedi ne lan? doksan yedi ne? Öldü mü o adam? Ölmedi. Ölse öldü derdi.
Bomba atıyorum. Çabuk olun.
kırk beş vurdu bomba. altmış altı.
The enemy has armed objective Apples.
Bomba atıyorum. Hazır olun. Bomba atıyorum.
Bok!
Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin. Bomba gidiyor.
La öl patla bir şey olsun şuna ya. O kadar öl, kaç canı var bunun? Onunla bir vurdum. El bombası atıyorum şimdi. Yok abi, Allah Allah. O tank hunter olaydı. Ah. Ah o tank hunter olaydı. Guys. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. What? Hocam müsait bir yerde. Ver la topu ver. Bu topla nereye sıkabilirim? Hiçbir yere sıkamam. Topun konumlandırıldığı yere bak.
Of kaza. Öldü galiba o. Ben de öldüm. Ya bu ne ya? Tam sürümde hangi haritalar olacak biz de meraktayız arkadaşlar. Oho, sıkamıyor ki bu.
We have defused objective butter.
Başlıyoruz. Burada yapacak bir şey yok. Burada adamlar pustu bekliyor doğal olarak. Çıktıkça ölüyoruz. Kill death burada düşüyor işte on sekiz on ikiden. Orada da ortaya çıkan ölüyor. Ama arkalarsam yok mu arkada bir yer? Dur abi dur, yeni doğdum.
The enemy has armed objective butter.
Şu Buster Bang işte ya. Aynı şeyi bu, bu lavuk yapıyor bu defa. Kurdu dükkanı, hiçbir şey yaklaştırtmıyor. Ve doğamıyoruz da yani.
Bomba atıyorum.
O zaman şöyle bir şey yapacağız. Tamam. Savaşa geriden gireceğiz. Aynen, Battlefield böyle işte. Yapacak bir şey yok. Kaos başladı mı sürekli ölüyorsun.
The enemy has armed objective butter.
Şimdi arkalamaya çalışacağız da artık pek işe yarayacağını sanmıyorum. Aa, çıkamıyor mu? Aa, bo. Maalesef. Gerçekten elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Ama İngiliz'in tankçısı iyi oynadı mı öttürüyor. Yapacak hiçbir şey yok. Bak şimdi o adamın killine bakın. Göstereyim. İngiliz'in tankçısı oynadığı zaman maalesef durduramıyoruz. Bak Buster Bank. Kill death ratio elli bir. Tankın içinden çıkmayan adamın size scoreboard'u. elli bir kill, bir kere ölmüş. Puan kırk iki bin. Hani bu direkt level kasmak için. Yani kendince haklı sebepleri vardır. Bir şey demiyorum. Öyle ama yapacak bir şey yok yani. Tankın içinden çıkmadığın zaman kralsın oyunda. Ama ben yine de gayet bizim takımdan memnunum ya. Çok iyi kapıştık. Çok çok iyi. Geniz yirmi bir. Ghost Wolf on dokuz. Yunus beş. Sabri yirmi üç. Anıl dört. Yunus ve Anıl mediklik yaptı. Batuhan dokuz. Umutcan on altı.
Yani bence çok iyiydi. Güzeldi. Ya sonuna artık son iki üç dakikasını ya da son beş dakikayı yaşanmamışsın. Yapacak bir şey yok. Orası da Battlefield. Ölüyorsun yani. Doğuyorsun, ölüyorsun. Doğuyorsun, ölüyorsun. Ay.